Soğan var mı?
Soğan mı?
He.
Eczanede soğanın ne işi var ula? Çık dışarı bakayım. Yürü.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Soğan var mı emici?
Ula sen dün gelmemiş miydin?
He.
Ula demedim mi sana soğan yok? Eczanede soğan olmaz. Ula çık dışarı bak, kafamın tasını attırma. Yürü.
Selamünaleyküm. Soğan var mı?
Aleykümselam. Ula gene sen mi geldin?
He.
Ula ben sana demedim mi eczanede soğan yoktu? Bak kafanı gözünü kıracağım ha. Kaybol la! Ulan bu uşak yarın yine gelecek. Ben en iyisi çama bir yazı yazayım, soğan yoktur. Tabii.